Hepinize merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator ikinin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Kısa bir süre video gelmedi kanala bu bayramda. Ama inşallah şimdi bir aksilik olmadan devam edeceğiz. Yükümüze bakalım. yirmi bir ton sunta taşıyoruz. üç yüz on kilometre yolumuz var. Lublin'den Kösice'ye gidiyoruz. Buradan zaten ben serinin daha önceki videolarında da söylemiştim. Bu şekilde bu hattı takip ederek gitmeye çalışıyoruz ve yine buradan bu şekilde İstanbul'a kadar gitmeye çalışacağız. İstanbul'a gittiğimizde de inşallah garaj alacağız vesaire. Çok hız kaybetmeden şöyle bakalım. altı yüz otuz altı kilometrelik yakıtımız kalmış. O zaman bu bölümde de yakıt almaya gerek yok. Şöyle çıkalım. Bakalım bir kaza falan yapmadan götürürsek on numara beş yıldız olur. İstanbul'a gidene kadar bir kaza vesaire bir şey olmazsa, bütün para bize kalırsa olabildiğince az borçla birlikte her şeyi hallederiz. Temiz. Çiçek gibi. Zaten serinin önceki videolarında kafamdaki planı anlatmıştım. Çarpmayalım. Abi dursana. Evet. Şöyle şurayı da döndükten sonra biraz rahatız gibi. Aynen öyle. Ne bu? Skoda'dan daha iyi kalktık. Daha iyi çekiş yakaladık. Gel lan. Bu trafik neden? Bu ne abicim hadi. yirmi bir ton yüküm var, ben daha iyi gidiyorum şu an hadi de. Tek şeride mi düşüyor yol? Ah kahretsin. Neyse hallederiz hallederiz. Hızımızı sabitleriz olmadı. Öyle devam ederiz ya.
Evet, şimdi birkaç konu hakkında konuşalım. Öncelikle bu, e, bayramda, bu dört günlük süreçte kanala video gelmedi. Ama bundan sonra, e, sadece işte oyun videoları, e, şu an zaten kanalda oyun videosu ve, e, ara ara gelen müzik videoları var. Bundan sonraki süreçte daha, daha farklı konseptlerde videolar da yapmaya çalışacağım. E, bunlardan birini zaten şu anda yirmi beş Temmuz bugün göreceksiniz. Ama, e, farklı konseptlerde video daha önce yapmadığım için biraz acemice oluyor. Yine de farklı şeyler yapmaya çalışacağım. Olabildiğince kanalı yine videolu tutmaya, videosuz bırakmamaya. Yani her gün video atmaya çalışacağım. Umarım hoşunuza gider. Farklı oyunlar da oynayacağız inşallah da elimizdeki oyunlarda öncelikle bir şeyler yapmamız lazım. Mesela Assassin's Creed serimizi bitirmemiz lazım ki farklı bir oyun daha oynayayım. Çünkü bu sefer şimdi hem Assassin's Creed devam ederken hem başka bir seriye başladığım zaman şöyle bir problem oluyor. Ee, Assassin's Creed mi atacağım, E T S mi atacağım yoksa diğer oyunu mu atacağım derken bu sefer mesela Assassin's Creed için konuşayım. Bitmek bilmiyor oyun. Çok uzuyor. Bunlara gerek yok. Yine bu şekilde devam ederek belki, e, mesela müzik videosu atıyorum ya, işte iki bölüm Assassin's Creed sonra müzik videosu ve ardından E T S şeklinde ilerleyecektik normalde. Bu geçtiğimiz süreçte bir kaydı o biraz ama ondan bir şey olmaz. E, mesela o müzik videosu yerine başka bir video gelebilir. Ara ara. Bakalım. Dediğim gibi bugün bir video gelecek. E, kanalda daha önce olmayan bir konsept. Sonrasında bunu devam da ettirebilirim tabii ki. Yani kanalın zaten belli bir konsepti yok şu anda. E, oyun ağırlıklı tabii ama başka şeylerde neden olmasın. Yani açıp orada transfer bile konuşabilirim yani.
Neden olmasın? Ya dur bakalım ya, mazotumuz daha tükenmiyor oğlum. Kandırma bizi. Var da yola çıkmadan baktım. Ama yani bu, bu yapılmaz ki ama yani. Valla benim hiçbir suçum yok bunda. Adam tık diye sol sinyal verip pat diye sola geçiyor yani. Bir bak önce sinyal verir vermez geçilir mi? Neyse ki hasar almadık yani. Hasar almadan atlattık. Atlattık. O yüzden hiçbir şey yokmuş gibi devam. İlerleyelim bakalım. Zaten çok da bir yolumuz kalmamıştır. Şurada bir bakalım. yüz elli kilometre kalmış. Birazdan ben sizi müzikle baş başa bırakayım. Seferimizin sonunda tekrar görüşürüz zaten. Köpeğin kafasını güzel sandım. Evet. Daha fazla lafı uzatmadan ben gidiyorum. Videonun sonunda görüşürüz. Hadi bay.
Aslında, e, kendimiz park edecektik ama O an böyle hızlı tıklayayım dedim. Yanlışlıkla şeye tıkladım. Ama olsun. doksan bir bin aldık. üç yüz on kilometre geldik. yüz seksen dört litre yakıt yakmışız. iki yüz kilometrelik daha falan yakıtımız kaldı. Ve böyle düşününce araç tek depo iki bin beş yüz kilometre yol gidiyor. Bu gayet iyi. bir milyon yüz yetmiş sekiz bin de paramız olmuş. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.